Nasıl yaptın Şerife?
Öğretmenim, ben bunu kablolarına küçük bir led bağladım ve tüylü telle de böyle bir kalp yaptım.
Hı hı. Amacımızın dışında ama çok güzel olmuş. Evet.
Öğretmenim.
İkiniz ortak mı çalıştınız?
Evet.
Hı. Nasıl yaptınız?
Öğretmenim, şu kartonu koyduk buraya. Bunu yapıştırdık. Ondan sonra led de şuraya bağladık öğretmenim. Şunlara basınca çalışıyor.
Güzel. Evet.
Öğretmenim, biz Eren'le aynı çalışmalardan yaptık. Beraber çalıştık. Hemen buradan pili buna bağlı öğretmenim. Ondan şuna bağlı, ondan buna bağlı öğretmenim. Buraya basınca kapatıyor, buraya basınca açıyor.
Hı hı.
Öğretmenim, ben de çiçek şekli yapıp bağladım. Öğretmenim, ben ışık yapamadım. Onun yerine başka bir icat yaptım.
Ne yaptın?
Öğretmenim, iki kabloyu birbiriyle birleştirdim, bantladım. Ondan sonra buraya yaptığımda siren sesi çıkıyor.
Ama amacımız led yakmaktı. Siren sesi de. <laughs> Sen ne yaptın?
Çok denedim öğretmenim ama olmadı işte o da.
Kitabını kapatabilir misin? Kitabın dışına koy.
Hayır, yaptım. Deniyoruz, ışık yanmıyor.
Öğretmenim, burada pil var. Pilin öğretmenim takılması için çalışması için öğretmenim burada tuşlarımız var. O çalıştırmıyor, eksi çalıştırıyor öğretmenim. Buradan kablolarımız bu erişme sağlıyor ve oradan da
Öğretmenim, ilk önce bu ağacı şekil verdik. Sonra öğretmenim pile bağladık kabloları. Yukarıdan da lambaya bağladık. Şunu bunları birleştirince yanıyor.
Güzel. Evet. Şunların fotoğraflarını alalım. Koy.